Hadi bakalım ekip. Doğru araziye. Biz sizin yanınıza sonradan çay içmeye geleceğiz. Evet arkadaşlar. Sayanın kapısını açtık. Davar araziye doğru gidiyor. Lan yavaş yenik yavaş. Uy bak. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Neredeyiz? Afyon'un dağlarındayız. Burak şöyle bir çevir bakalım etrafımızı. Neredeyiz biz?
Tamam.
Tınastepe mi burası?
Nasıl?
Arkadaşlar Tınastepe'deyiz. İlkay'la birlikteyiz. İlkay'ın soy ismi de Tınastepe. Baba isim neydi?
Mehmet.
Mehmet Tınastepe, İlkay'ın babası. Davarın Başında Zorlu Hayatlar serisinin yeni bir bölümündeyiz. Arkadaşlar İlkay Afyon'da küçükbaş hayvancılık yapıyor. Burada kaç baş davar vardı İlkay?
130 tane şu an.
130 tane.
Evet.
Maşallah, bereketli olsun. Aynı zamanda da bir çoban köpeği sever. Mesleği davarcılık, koyunculuk, küçükbaş hayvancılık. Ama aynı zamanda da çoban köpeklerine karşı da özel ilgisi olan birisi. Zaten Afyon bölgesindeki birçok arkadaşımız Çoban köpeklerinden ilgilenen İlkay'ı tanır. İlkay, hem sana hem babaya bazı sorular yönelteceğim ben. İlkay'ın birazcık ilginç bir davar gütme tarzı var. Nasıl diyelim? Kendisi çobanlık yapmadığı anlarda bile ben diyor ki abi köpeğime güvenirim. Benim köpeğim diyor sabah ahırdan koyundan birlikte çıkar, araziye gider. Akşam da çoban başına hiç gitmese bile koyundan birlikte döner, hayvanı çevirir getirir dedi.
Evet. Gelir.
Hakikaten bu birçok kişinin kullanmadığı bir özellik.
Doğrudur abi.
Baba zaten senden önceden beri davarcılık vardı herhalde bildiğim kadarıyla, değil mi?
Yok, şu
Yoksa yeni mi?
Yok.
7-8 yıldır bu meslekteyiz.
Yine emekli olduktan sonra ya bu işe başladım.
Babam emekli olduktan sonra bu işe başladık.
Yalnız kanka bir tık daha yüksek sesli, açık arazide çekim yapıyoruz.
Ailecek.
Seni yoruyorum, kusuruma bakma.
Tabii. Aile olarak zaten bu işin sevdalısıyız.
Hı hı.
Aile olarak bu işi yapıyoruz. Dediğim gibi babam emekli olduktan sonra başladık. 7-8 yıl oldu bu işi yapalı. Ayrıyeten işte köpeklere olan bir sevgimiz, çoban köpeklerine olan bir sevgimiz var. Onlarla beraber eğitimleri olsun. Köpeklerimiz 7-8 yıllık başladığımızdan beri aynı kanatlına sahiptir. Hani başka kanatlı girmemiştir aralarına.
Hı hı.
O yüzden yeri geldiğinde akşam salarız, sabah gelir koyun. Sabah salarız, akşam kendisi gelir, köpekler getirir koyunumuzu.
Hı hı.
Böyle bir çok maceramız var yani.
Yani İlkay sen o zaman çok uzun süreden beri değil, 7 yıldan beri davarcılıkla ilgileniyorsunuz ailecek.
Evet abi, dediğim
En son başka ticari işler ya da faaliyetler denediniz.
denedik.
Finalde davarcı olmaya karar verdiniz.
Evet abi.
Sonra İlkay'ın ilginç bir hikayesi var. İlkay diyor ki abi ilk sene diyor ben diyor belki de ilk 4-5 ayda 20'den farklı diyor köpek denedim. Getirdim olmadı, getirdim olmadı, istediğimi bulamadım hayvanlarda diye. Size soralım o zaman. Davar köpeğinde nasıl bir karakter olmalı?
En başta davar köpeği akıllı, alanını koruyan, birilerinin sözünü dinleyen ve ilk etapta asil olması, asil kana sahip olması.
Gel bir tık daha yakına kanka. Burada önemli sohbet var çünkü.
Asillik nedir? Asil olan bir şey zaten her şeye sahip çıkar. Malına sahip çıkar, insanına sahip çıkar. Yani bizim şu an bile en aradığımız üst konumda bu. Kangalda bile zaten buna diyoruz abi. Şimdi kangal diyorlar tamam da her kangalda var gitmez. Her kangal kurda gitmez.
Evet.
İşte her kangalda
Davar köpeği olması için illa kangal olması şart mı?
boz çoban köpekleri de yapıyor bu görevi. Ama önemli olan onun ırkını, neslini sonuna kadar takip edip o ırkta bir şeyler bulmak.
Anadolu çoban köpekleri yapıyor. İçinde varsa.
Kangallarımız işte bu kangalımız yavrusunu bile koyunun içinde yapmıştır damda. Öyle bağımlıdır koyunumuza. Diyorum yani gece sür sabah gelsin koyun. Hiçbir tanesi de koyundan çıkıp eve gelmezler. Koyun ne zaman eve geldi, kapıya girdi. Hepsi de koyunun içinde içeri girerler. Evimize gelirler. Sabah annenin işi kalkarsın.
Sanki işleme alıyorsun. Koyunun hemen gideceğini bildikleri için toplanırlar koyunun etrafına. Sürersin, yaylımını yaparlar, gelirler. Akşam bu saatlerde koyunla iner gelirler abi. Hiçbir tanesi de terk etmez. İşte bizim aradığımız nokta köpeklerimizde bu. Böyle şeylerde çok yaşadık, vesile olduk. Çok köpekler getirdik. 20 üzeri yani kangal olsun, bozçaban olsun. Çok geldi gitti. En son kendi ırkımızı, kendi kanımızı oluşturduk.
Hı hı. Yani kendi istediğin özelliklere sahip köpekleri tuttun, onlardan üretmeye başladın.
Evet.
Bir nebze kendi soyunun üzerine gittin.
Evet abi.
Benim mesela amcama da burada bir soru sormak istiyorum.
Evet abi.
Araziye çıkıyorsunuz, örnek veriyorum. Hayvan ne yapıyor mesela? Senin dibinde mi geziyor? Yani 3-4 tane bazen köpek çıkıyor koyuna, bazen 7-8 tane çıkıyor. Arazideki hayvanların hareketlerini anlatır mısın? Köpekler ne yapıyorlar yani araziye çıkıyor?
Bunlar bizim yanımıza gelmezler çoğu zaman. Bunlar koyunun yan taraflarında, ön tarafında, arka tarafında.
Bak abi, koyun harekete geçti. Gidiyor ya koyun şu an. Hepsi takip eder giderler abi.
Aynen. Zaten sen bir şey bırak diye uğraşıyor bak.
Evet, bunlar bizim yanımıza gelmezler koyun olduğu zaman.
Bir şey bak bıraktan bırak. Görüyor musun? Hemen biraz şu tarafında. Biraz zorlanacaksın ama. Hemen tık davarın içine.
Ha, bunlar devamlı koyunlandır.
Evet. Yani o zaman hayvan mesela koyun yürüyor. Yemleniyor, yemleniyor, yemleniyor. Karnını doyurduğunda yatıyor. Yattıkları zaman köpekler arazinin çeşitli noktalarına mı dağılıyorlar? Hepsi bir arada mı takılıyorlar?
Çeşitli noktalara yatarlar. Hepsi bir yere yatmaz bunlar.
Yani. Hı hı.
Ekseri etrafına yatar veya ne taraf çalılıksa tehlikeli yer o tarafa yatar bunlar.
Onu nasıl anlıyor? Tehlikeli yeri nasıl anlıyor?
İşte bunların
Şimdi şu taraf çok çalılık. Gider o tarafa yapar. Çünkü gelecek kurt çalıdan doğru gelir. Açıktan gelmez.
Hmm.
rüzgar varsa rüzgar yönüne göre yatarlar. Daha uyanık olurlar. İşte anlatmak istediğimiz 7 yıldır işte bu kanı arıyorduk biz. Şükür olsun işte 2-3 yıldır da artık meyvelerini aldık. 3 yıldır falan bu şekildeyiz biz.
Hı hı.
İşte bununla köpeklerimize güvenimizin sebebi sonsuz olmasının sebebi bu. Her köpek gider doğada ama insanla gider. Bizim köpeklerimiz kendi davada aşıktır bunlar. Ve bunların yavruları da öyledir abi. Yavru da olsun 4-5 aylık olsun koyun aşığı oluyorlar. Çünkü geriden gelen bir sürüm var. Şey var hani bir damar var yani. Çok iyi bir sağlam kanları. Bunların babaları falan çok iyiydi.
Hı hı.
Çok iyi bir sağlam köpekti.
Neydi onun da isminden soyundan bahsedebilir misin?
Bir soyu bunların Afyonlu Arap.
Hı hı.
Bir soyu da bir kılıç deriz. Yani Sivas'tan gelmişti o köpek.
Hı hı.
O köpeğin 5-6 yıl önce o köpek ırkına girdim. İki ırkla bu çalışmaları yaptık. Ve bu meyvelerini aldık o ikisinden.
Anladım.
O kanlardan.
Şu anda toplamda kaç köpeğin var İlkay?
17 tane köpeğim var abi.
Peki salsan hepsini bir arada davara giderler mi?
17'si de gider abi.
Yani böyle aksiyon, kaos, birbirimize girelim, dövüş.
Böyle yapmaz abi. Hiçbiri ama şeyde yapar şimdi. Erkekler var. 4 erkeği bırak gelirler buraya ama sürü eve inerse evde bir çatışma ne oluyor?
Sürü gidiyor zaten. <laughs>
O ev hakimiyeti çıkıyor eve varınca. Eve varmadan ne yapıyoruz? Hemen takarız elimize. Böyle arada bir kızdıranlar çıkar onları. Ayrıca onları önceden tutup bağlarız hemen.
Anladım.
Ama sürü meraya 17 köpek girer koyununa. Ve 17'si de sorunsuz.
Anladım.
Koyununda da sorun çıkarmadan tekrar gelirler abi.
Ya abi bak gerçekten bu meslek kutsal bir meslek. Şu anda da arkadaşlar o kadar güzel bir hava var ki bu sene kış gelmedi. Birkaç gün sonra hava eksi sıcaklıklara düşecek. Son dönemlerini yaşıyoruz yani güzel havanın. Sabah biz İlkay'la birlikte davarı açtık. Davarı açtıktan sonra onlar köpeklerle birlikte araziye devam ettiler. Sağ olsun babası bugün çıkarttı hayvanları. Biz İlkay'la birlikte aşağıda bazı işlerimiz vardı. Öğleden sonra da davarın içerisine dahil olduk. Hatta İlkay dedi ki onu ben bir sonraki videoda İlkay'la çok güzel bir videomuz daha olacak. Bu videoda onunla ilgili çok detaylı bir spoiler vermek istemiyorum ama abi dedi ben köpeklerimin karakterine çok güveniyorum. Bunu da dedi sana farklı bir şekilde göstereceğim. Ben de merakla bekliyorum. Biraz tüyo verdi ama bakalım nasıl bir şey yapacak. Davarın başında Zorlu Hayatlar serisinde Afyon'daydık. Hatta şimdi hayvanları biliyorsunuz hani koyun saati geldi. Ahıra gitmek istiyor. Biz her ne kadar çekim için onları arkamızda tutmaya çalışsak da hayvanların içgüdüsünü ve günlük rutinlerini bozmamaya çalışmamız lazım video yapacağız diye. Bakın etrafımızda Burak bir kalk şöyle bir göster. Ne bir tane köpek kaldı ne bir tane de davar kaldı. Bir tane enik var burada.
Yavrum.
Aslında bu çok uyanık pratik bir enik de. Kemiğin dalgasına şimdi arkamızda takılıyor. Oğlum koyun gitti lan, koyun gitti. Onun ağzından kemiği alalım bakalım ne yapacak. Burada kalacak mı gidecek mi eve? Deneyelim mi be?
Gel abi.
İyi hadi bakalım bir kemiği al bakalım onlardan.
O
Yürü lan koyuna. Yürü lan koyuna. Nerede koyun? Haydi yürü. Yürü.
gelmeyecek abi yavrum.
Yürü koyuna. Hazır diyor kemiği bulmuşum yiyeyim gideyim diyor. Ha bak bir tane de dişi buradan gidiyor bak. Son dişi bak arkadan gelmiş herhalde o da. O da yavaş yavaş gidiyor. Bir de koyun ahıra yaklaştığı zaman hayvanlar da mesela ondan sonra artık arazidekine göre biraz daha şey yapıyorlar değil mi? Rahatlar yani eve geldik diye hissediyorlar.
Çok mutlu oluyorlar ya.
Tabii.
Köpeğin mutluluğunu insan işte köpek mutlu mu olur eve geldim diye koyunla. Önde giderler. Şimdi orayı da alırız belki.
Aynen.
Koyunun önünde, koyun arkada. 3-4 tane öne geçerler hemen. Zaten o güven bitti, tehlike bitti. Koyun çevreye girene kadar beklerler. Girdikleri an işte yemeğine gelirler bizim yanımıza.
Hı hı.
Yemeğini verme, seni rahatsız ederler. Hani aç geldi yiyecek onu. Yemeğini yiyen geri koyunun içine girerler. Çevrikte yatarlar koyunun içinde.
Koyunla beraber yatıyorlar ha.
Koyunla beraber yatarlar.
O zaman gidelim mi bir dama doğru? Yetişebilirsek oradan kayda devam edelim.
Gidelim abi. Bir de orada görelim.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, İlkay ile birlikte güzel bir gün geçirdik. Aslında İlkay'la bomba video çekebilirse bak bak gelişe bak, bak nasıl bakayım bu. Oo.
Yakalamadım Alper. Abi koyun
Erkek herhalde.
Evet.
İlkay, araziye koyunu götürdük. Koyun yaylandı.
Evet abi.
Ondan sonra gün kararmaya yakın geriye döndük.
Karar.
Sen söyle abi, bu videoyu da sen kapat.
Abi biz dediğim gibi koyunla geldik. İşte köpeklerimiz yine aynı. Geldi koyun. Köpekler zaten dediğim gibi koyun ne zaman geldi o zaman gelirler.
Aynen.
İşte bu çoban köpeği bu olması gerekiyor abi. Herkes bunun bilincine varmalı. Yani koyun bir yerde, köpek bir yerde, köpek şu orada, koyun burada, o değil abi.
Hayvan da var nereye oraya.
Köpek davar nerede? Köpek onun kanadında, arkasında, önünde. Ve akşam bu şekilde sağ salim geldiğinde zaten bizler mutlu oluyoruz bunları görünce.
Kuzular da süt için mi bağırıyorlar? Annelerini bekliyorlar ha.
Tabii şimdi onlara da bakabiliriz isterseniz.
Bakalım mı?
Şimdi emişme zaman. Çok güzel bir şeydir bu.
İyi hadi o zaman onu da çekelim gel. Açacağız mı? Gelecek mi koyun içeri?
Değil mi?
Karanlıkta görünüyor mu?
Görünüyor görünüyor.
Şimdi emiyorlar mı?
Anne evet. Çocukların buluşması mı?
Çok belli olmuyor. Burak bizi görecekler lan.
<laughs> Birol. Allah Ekber.
Bu sürüden ayrılan kuzu koyunlar.
Gel çok karanlık orası gel. Gel Burak.
Nasıl özlemişler annelerini ya.
Yavrusu olan geçiyor içeriye ha.
Tabii abi bunlar yavrusu olmayanlar.
Bunlar da yavrusu olmayanlar. Arkadaşlar. Abi İlkay'ın da her köşede güzel bir köpeği var. Videoyu kapatayım diyorum, kapatamıyorum. Bir tane oradan güzel köpek çıkıyor. Bir tane buradan çıkıyor. Burak. Gel erkeklerin de yanına gidelim, oradan kapatalım. Gel.
Gel.
Sakin ol şampiyon, sakin ol.
Muzaffer. Seni çözelim mi abi size? Abi.
Bak bir tane burada var. Babacan bir erkek. Hay maşallah sana.
Gel abi.
Bak ona kopuyor bak. Tamam sakin. Geliyor. Burak gel bu tarafa Burak. Gel İlkay. Bunda var mı adamcılık?
Var abi. Fazla yaklaşmadı.
Biraz var burada, bakışlardan belli.
Var abi. Bu da eskilerden safkan ırkımızdır. Kangal Birol abi.
Abi çok hoşuma gitti. Çok güzel bir köpek ya.
Çok asildir. Yavrusu.
Bu da gidiyor davara.
Tabii ki.
Burak çok yaklaşma, adamcılık var.
Pardon. Ama yaşı 7 şu an ama mucize bir kangalımız abi bu bizim.
Hay maşallah sana. Çok güzel köpekmiş.
İşte bunun yavruları olsun, kendisi olsun. Çok da akıllıdır. Hiçbir şey de
Bir tık daha şöyle alalım. Güzel yapmaz değil mi? Zincir mesafesinde miyiz onu?
yok zincir mesafesinde abi.
Çok güzel köpekmiş. Hakikaten muazzammış. Of, bakışlara baksana.
İşte
Adamın gözlerinin derinliğinde kayboluyorsun vallahi. Çok iyi. Gel Burak. İlkay'la beraber kapatalım.
bu bunun yavrusudur abi.
Enik.
6,5 ay bırakın. Bunlar da yeni yeni yetiştirdiğimiz yavrular abi.
Alttan büyüyorlar ha.
Alttan büyüyorlar ama işte bunların fiziki aynı babaların huyları. Aynı ırkımız.
<laughs> Gel lan, nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Gel Enik gel. Gel.
Koku var yani.
Gel, ne oldu? Arkadaşlar bugün hakikaten acayip keyif aldım bir gündü. İlkay bize burada bir tarhana çorbası yaptı. Efsane, anlatamam. İzleyenlerin belki canını anlatacağım ama hala kokusu şu anda burnumda tutuyor.
Afiyet olsun abi. Afiyet olsun.
Yanında da muazzam bir ev yapımı yoğurt. Yoğurdun yanında da ne vardı? <laughs> Yemek programı gibi oldu.
Kaymak.
Kaymak, biber dolması. Davarın başında Zorlu Hayatlar serisini zorluğu yaşayan adamlar bunlar. Sefasını sürenler biz olarak kapatalım.
<laughs> Yok abi değil.
Yok yok, hakikaten öyle.
Nice sağ olasın abi.
10 numara ağırladın bizi.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar beğenileriniz ve yorumlarınız bu tarz videoları yapmamız için bize destek oluyor. Lütfen beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. İlkay, var mı ilave etmek istediğin bir şey?
Abi ne mutlu size. Yani bizi buralarda çektiğiniz için teşekkür ederiz.
Allah, olur mu ya sen bu işi yapmasan nasıl çekeceğiz İlkay?
Var olun, sağ olun. Ama
Asıl bize ne mutlu bize ki senin gibi adamlar var.
sizler tanıtmasanız birileri kim görecek buralarda abi?
Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar gerçekten davarcı, Davara sadık, davara muayyer köpekler almak istiyorsanız hiç tereddütsüz %100 altına imza atarak önerebileceğim bir adam.
Evet.
Videoya da açıklamalar kısmına da İlkay'ın iletişim bilgilerini bırakacağım. Hiç tereddütsüz, net garanti veriyorum yani. Garantisi benim. Aldığınız her türlü köpeğe de davarcılık anlamında kefilim diyebilirim. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.